Tolunay bir de had safhada ahlaksızsın bu.
Niye, ne yaptım ya?
Yani benim gerçekten son 10 yılda gördüğüm en ahlaksız insansın.
Hocam ayıp ediyorsun, estağfurullah.
Müstehcenlik desen sende, küfür, kıyamet.
Az önce Tayland'dan manitan geliyor diyordunuz, erkek erkeğe diyordunuz.
Ya nereden çıktı senin bu
Ben videoda az önce söylemediniz mi?
Durun lan durun, kayda girmedi.
muhabbet hep bir yerden sonra Ladyboy geliyor ya.
Kayıtta mıyız? Ha dur.
Az önce öyle dediniz.
Dur oğlum, bismillah diyelim de açılışını yapsın adam ya.
Bismillah, Arabistan'la alakalı. Onu da gireceğiz daha.
Vay sen.
Zamanı var, zamanı var.
İyi akşamlar sevgili futbol severler. Bugün yine her hafta yapmaya çalıştığımız ancak sözümüzde duramadığımız gibi sıfır futbol ekranlarında değerli hocam Tolunay Ören ve değerli hocam Ali Biçim bizlerle. Bugün sizlerle Ronaldo ile Messi'nin güncel halini bir kez daha tartışmak için kamera karşısındayız. Hocalar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Bir kere şu programa başlamadan evvel bak şimdi.
Nasıl geçen hafta sene?
Hoca, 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 hoca!
Hızlı başladık. Hızlı başladık. <laughs> Hızlı başladık.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Bu arada biraz bu bölüm sizden biraz ahlak rica ediyorum. Çünkü ben geçen bölümü izledim ve ekran başında kendi üretimimiz olan bir işe dedim ki vay anasının koyayım, bu son 10 yılda izlediğim en ahlaksızca şey.
Ben de şunu söylemek istiyorum. Hoşafı moderatörümüz. Ha bu arada deyip benim söyleyeceğim nacizane şeyleri keserseniz üzülürüm. Küfür ettirmeyin yani. Step step gidelim. Birbirimize bolca hakaret edeceğiz.
Tamam.
Bu videonun ilki çok izlendi.
Azer Semiramis, Asa için teşekkür ederim.
İyiyiz değil mi?
Bir yandan TikTok'ta canlı yayın.
İlk videoda ne olacaksa, birbirimize ne sözler verdiysek, neyin arkasında durduysak ya da duramadıysak hepsini kapı, bacı tartışacağız.
Gül atma.
Okey miyiz?
Kapı bacı. Kapı bacı tartışalım.
Ben sadece
Bacısıyla oynayan bir adam için tartışalım o zaman. Ronaldo.
edep lan edep. Ben sadece şunu diyeceğim.
Ne? İşin içine.
Oynuyor.
Oynuyor, işin içine
Şunu diyeceğim. Bak.
Oynuyor.
bacısı girdi diye dedim.
Lan siktir.
Edep diyordum, adam olun ikiniz de. Tamam mı? İkiniz de adam olun.
Bu uyarıyı neye istinaden yapıyorsun?
Sadece şunu söyleyeceğim. Kurban olduğum Bursa Bülbülü. Bir dur kurban olduğum ya. Niye aynı şeyi giyiyorsun baba?
Ne bileyim.
Niye?
Hangi marka o? Seninki daha iyidir.
Niye?
Hangi marka?
Niye? Kazak lan bu. Kral biz ne dedik ilk videoda? Ronaldo dedik. El Nasır'a giderse beni s**ler dedik mi? Dedik.
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Mi?
Hayır.
Hey, hoca, hoca. Bu arada bir dakika, ufak bir böleceğim.
Ve ama hayır, onaylamak adına onaylamak.
Sen şimdi tabii.
Ufak bir böleceğim. Buradan sponsorumuz Seylan Çayları'nın üretimini yapan Kofti'ye çok teşekkür ediyoruz. Kofti.
Şimdi senin ilk videoda sormak istediğin şeyler varsa seninle bir başlayalım.
Mesut da bana annen de mi Ronaldo'cuydu tarzı çok fazla.
Bak evet, bolca ahlaksız edit gelmiş.
Çok ayıp.
İlk videoda Ronaldoculuk,
Çok yoruldum.
Soralım. Takipçilerimiz merak etmiş.
s**toculuktur demişiz.
Değil.
Anneniz de mi Ronaldo'cu?
Benim annem Messi'ci. Karıştırmayın annemi. Öncelikle onu söyleyeyim.
Okey, tamam.
Bana bak, annemi işin içine karıştırırsan!
Ama gerçekleri insanlar merak ediyor. Ronaldo'cu mu Messi'ci mi? Onu da
Ben sadece
Annem Abubakar'cı.
İzin, izin, izin. <laughs> Hocam
sizin anneniz Icardi'ci bence. Onu söyleyeyim de.
Oha!
bak annemi karıştırma.
Oha!
Senin annen Van'dan ara he.
<laughs>
Senin annen Ronaldinho'cu.
Bak abi bak, adam gibi futbol konuşalım bak. Millete
Lan dinliyorum.
Senin annen Beckham'cı.
söz veriyoruz baba. Oğlum bir dur lan.
Yok anne çok karıştı.
Çok eğlenceli bir şey bulduk galiba.
Ya eşek ya, alkolü vurmuş vurmuş gelmiş ya.
Çok küfür ediyor. Çok küfür ediyor.
Sadece şunu soracağım.
Küfretmiyorum arkadaşlar. Fanatik annesi fanatik.
Ronaldo'nun 200 milyon euroluk bir kontratı var.
Evet. Gold Digger.
Bir onu bir konuşalım.
Gold Digger Ronaldo'yu konuşalım.
Bir konuşalım. Eşşoğlu eşek, bir konuşalım şunu ya.
Oha!
200 milyon euro.
Tamam.
İhtiyacı var mıydı?
Kodumun çocuğunu.
Bana İsmet Bilge ağzı yapmayın ya.
Böyle olma ama biraz kuvvetli argümanlarla doğru düzgün tartışalım ki adamlar anamıza bacımıza edit yapıyorlar.
Tamam ama
Bak bana obez demişler, yağ tulumu demişler, senin konuşmaya hakkın var mı piç ayağa kalkabiliyor musun ki demişler.
Demeyin böyle şeyler. Babalar.
Ağır yaşamlar ne konuşuyor, buna konuşma hakkını kim verdi demişler.
Abi bak şöyle bakış açısıyla gelmeyin bana. İhtiyacı mı vardı falan filan diye.
var mıydı?
Sizin ya var mıydı yok muydu onu tartışmıyoruz baba.
Var mı?
Ya bu adamın mutluluğuyla ilgili konuşuyorum.
Amına koydum söylesene. Var mıydı ya? Ulan orada nasıl mutlu?
Ulan senin Messi'nin gitti 1 milyar euroluk kontrat için şimdi Suudi Arabistan'a gidecek.
Gitsin hak ediyor.
Bir dakika gitmedi, bir dakika.
Tükürdüm kusura bakma.
Ya ben bunu bir daha içmem.
Al bunu iç lan o zaman.
<laughs> Ama o şeker. Siktir içerim, ver ver bir şey olmaz.
İçersin ya.
Ya bir şey olmaz. Korona bitmedi mi zaten? Elleri yıkamıyoruz artık.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Koca Ronaldo. Gördüğümüz en büyük marka. Marka değeri de demiyorum artık. Bu adam dünyanın en pahalı ürünü. Doğru mu?
Bu arada çok iyi bir Ronaldo tespiti, iyi araştırmış. Alkış hak ediyor baba. Güzel. Güzel.
Beni niye
Futbol madem inanmıştık.
Ulan Pele öldü lan, Pele Pele.
alkışlamadınız az önce? Özür dilerim. Beni niye alkışlamadınız az önce?
Ne yapsın? Sorumlusu Messi amına.
Sizler şöyle adi insanlarsınız, sözünü balla kesiyorum. Ulan Pele ölüyor. Pele zaten adam mıydı, topçu muydu?
Lan ne zaman öyle?
Ronaldo Arabistan'a gitti, Ronaldo topçu muydu?
Lan amcık ne genelliyorsun?
Sana böyle bir şey kim dedi?
Ne zaman öyle bir şey?
Sizin gözleriniz bu hayattaki en futbolu izlemeye mahkum. Bir tanesi zaten toptan anlamıyor anasını satayım. Mesela biz seninle niye Ronaldo Messi'yi tartışıyoruz?
Bak toptan anlamıyor dediğinde senin üstünden ya şaka yapacaktım, dur bir şey.
Sen Pele'nin ölümünü kime mal etmeye çalışıyorsun bir kere?
Oraya flashback atıyoruz.
Tamam dur.
Evet.
Toptan anlamıyor derken hani sana
Ama şimdi bak bana öyle dersen ben üzülürüm.
<laughs> Yuvarlak Ali.
Oğlum adam bana yuvarlak muvarlak diyor. Bak bunun futbolla falan alakası yok. Bak şu kontratı bir konuşalım. 200 milyon euronun içinde ne var hiç araştırdın mı?
yo ne var?
Ya ebenin nikahı var. Ne olabilir?
200 milyonda ne olabilir? Para var koyayım.
Ya bu adam topçu değil mi?
Bak.
O 200 milyon euronun içinde niye başka şeyler var? Gelip futbolunu oynamak yerine neden?
Arkadaşlar bana bilendiniz.
Bu adam Instagram'dan kazanmıyor mu?
Ben Ronaldo'nun avukatı değilim ki lan.
Tamam Ronaldo'yu sen savunmuyor musun?
Instagram'dan kazanmıyor mu reklamlardan koyayım?
Ronaldo Türkiye'de hukuki bir mücadeleye girse onun avukatlık bürosu kim olurdu? Tek soru, tek cevap. Hatemiler. Hukuku bileceksin. Hukuku bileceksin, sonra futbol da iyi bileceksin. Futbol bilip hukuk bilmemek olmaz.
Az önce futbol konuşalım dedin, hukuk açıyorsun.
Evet.
Ne bilelim hukuku koyayım? Ben cahil adamım.
Ronaldo İstanbul'da otursa nerede otururdu?
Kitap okumam, bir şey yapmam.
Ben cahil adamım diyen abi hatırladım mı? Meslek verme.
Hatırladım.
<laughs> İtiraf etti.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Yerli Joker.
Ne gülüyorsun lan? Komik bir yaşak.
Sana bir şey sormak istiyorum.
<laughs>
Bu kadar dik lanse ettiğin Ronaldo. Tamam gitti hadi Allah bereket versin parasını da kazandı.
Yolu açık olsun.
200 milyon dolar.
Yola.
O kadar işiyle alakasız, ilgisiz yalnızca 200 milyon doları, euroyu neyse kuru gaftilemeye gelmiş ki ilk basın toplantısında gördün değil mi? South Afrika'ya dedi. Suudi Arabistan olduğunu bilmiyor şu an içinde bulunduğu El Nasır takımının. South Afrika dedi. Herif bu kadar ilgisiz ve alakasız. Böyle bir namerdin neyini koruyabiliyorsun hala ya? Lan insan bir açar bakar nereye geldin? 200 milyonlarını yaladın da koyduğum South Afrika ile Suudi Arabistan'ı da ayırt etmeyi bil da koca Ronaldo.
Ronaldo basın toplantısında böyle bir yanlış gaflette mi bulundu?
Evet, evet.
Okey. Heyecanlı amına koyayım sen de.
Ya her şeyde savunuyorsun.
Heyecan lan.
Savunma her şeyi bak.
Ulan sana durduk
Heyecanlı değil abi.
Sonra sana saf suçlu diyoruz.
yere sana 1000 lira cep bank gelse heyecanlanmaz.
Yalan diyorsun.
Koyayım beni konuşturma ya.
<laughs> Koca Ronaldo ne diye heyecanlanıyor? Sanki Mersin ön elemelerinde Michael Jackson taklidi yapacak. Sen Ronaldo'sun abi.
Sevgili arkadaşlar, şimdi bakın bizi insanlar niye izliyor? Bir, inanılmaz bir futbol bilgimiz olduğu için. Bunu zaten ispatladık bütün dünyayı.
Tabii doğru.
İkincisi, bu sizin arkasından sövdüğünüz adam gitti Arabistan'a. Evet. Bir de savunduğunuz bir adam var, Messi. 1 milyar euroluk bir teklif aldı.
Henüz sonuçlanmadı.
Niye konuşlansa ne olacak?
Sonuçlandıktan sonra konuşabiliriz.
Abi bir şey diyeceğim. Benim dediğim her şeyin tam tersi çıkıyorsa Ronaldo gitmeyecek dedim. Gitti.
Ya sen burçlara da inanıyorsundur. Bak girdiğin konu burçlara inanıyor musun sen?
Aldım, verdim, kabul ettim, döndürdüm.
Ya inanıyorum da
Yok ay geliyor benim üstüme giriyor falan. Yok Mars
öyle ay Götüme giriyor demedim anasını satayım.
Ne Yavşak!
Mars geldi götüme girdi, ben bu aralar yükseldim falan filan.
Bir şey diyeceğim.
Var mı sende o?
Oğlum şu
Şimdi bir dakika. Astronomiye, astrolojiye, astrologlara, gökbilimcilere laf ettirtmem burada. Adamın bel kemiğini s**erim. Onu baştan konuşalım <laughs>
Sponsorlu mu?
Pele mi?
bir.
Bak şimdi Pele mi Maradona mı bitti? Ronaldo mu Messi mi dedik.
Pele'nin ölümünü kime mal etmeye çalıştın? Onu bir de hele bakalım.
Arkadaşlar bir konuşmama izin verirseniz neyle ilgili?
Story attın mı?
Pele ile ilgili.
Hele öldün de story.
Attım tabii ki amına koyayım.
İyisin iyisin.
Üzüldüm tabii ki anasını satayım. Sizin yaşınız yetişmiyor anasını satayım.
Yalancı. Kim bilir nerede? Pub'da mıydın? Neredeydin o sırada?
Bir yerdeydim işte yani. Şu 1 milyar euroluk kontrat, bu konuşamadığımız bir şey var ya.
Evet abi.
Bu 1 milyar euroya bu adam gidecek mi gitmeyecek mi? Giderse ne yapacaksın? Bir mesaj olarak.
Bana ne amına koyayım? Ne yapayım? Ne bekliyorsun? Ne yapayım?
Ya siz Dünya Kupası'nda oğlum Messi bana karşı
Ne yapayım? Sen götünü s**yorsun diye ben de mi s**eyim?
söve söve vay!
Vay! S**tirmedi mi? Ronaldo giderse
Roseno!
Ne diyeceğim?
götümü s*** demedim mi?
Bağırıyorsun lan?
Demedim mi götümü demedim mi?
Ben öyle bir şey, patron öyle bir şey dedim mi ben ya? Hakikaten
Hemen görelim.
Ay
Hemen
dedim mi ya?
at flashback'i.
görelim bir önceki videodan.
Dedim mi öyle bir şey ya?
Hemen.
Lan dediysem yaptırırım, ne var lan?
İyisin, iyisin.
Ne demek? Yaptır o zaman.
İyisin, iyisin, iyisin.
Yaptır.
Bana mı tekeleyeceksin lan?
Yaptırır, yaptırır.
Ben yapmam da yaptır.
Yaptırır, tanıyorum.
El Nasır'la ilk maç ne zaman?
İlk maç yapıldı.
Bu hazırlık maçı yapacaklarmış, gördün mü onu?
Bir dakika, hayır.
Size bir sürprizim var. Tam arkanda telefonum var. El Nasır'a Arapça.
Arabistan'a mı gidiyoruz?
El Nasır'a Arapça video hazırladım. İki telefondan bir tanesi. Bir tanesini versen o diyeceğim zaten ya.
Hayır, El Nasır. Doğru mu?
El Nasır'da oynamadı daha.
Oynamış abi.
Oynamadı abicim.
Oynamış.
Oynayamadı galiba.
Altai ile oynamış. Altai ile oynamış. Bir golü bir asisti var maçta.
İlk defa size şöyle bir şey izleteceğim.
3-0 bitmiş maç.
Allah'ın belası. Şöyle bir şey izleteceğim. Arapçası çok kuvvetli bir arkadaşıma bir sabahın köründe dedim ki El Nasır'da Ronaldo'nun maçları oynanacak. Biz Türkiye'de nasıl izleyeceğiz dedim. Arapça olarak bir video kaydedip El Nasır kulübünün official hesaplarına göndermek istiyorum dedim. Şöyle bir video.
Sabahul hayri, hal sanata mekamun müşahadat mübarayat Ronaldo min Türkiye.
Kafalar artık 4 kişi.
Evet! Hadi.
Abi.
<laughs> Ben geç anladım, konuyla bağlantı amına koyayım. <laughs>
Var. İlk konuk da sensin ama.
Ya vallahi Allah çarpsın benimle alakası. Beni daha yok.
Lan bir dursana.
Ya tamam, ne kadar fon istiyorsun? <laughs>
Şunu konuşalım o zaman. Ronaldo'nun izinden giden Ali Biçim kendini Suudi Arabistan'a satmak için herhangi bir hamle yapacak mı?
Arabistan bak ne kadar güzel kollarını açtı Ronaldo ve sevgilisine.
Yani önümüzdeki ay şöyle bir video açılışı görür müyüz? Taal taal ulan besi. Öyle bir şeye dönüşür mü?
Nerede izleyeceğiz Ronaldo maçlarını?
Ronaldo'ya özel yasa çıktı, onu gördünüz mü? Yalan mı bilmiyorum ama evli değiller ya eşiyle.
Ne yasası?
Sevgilisiyle normalde yaşamak yasakmış galiba.
Ben ne anlattım az önce? Ben ne anlattım az önce?
Lan bir şey anlatıyorum. Ne anlattın lan?
Ulan ondan bahsettim ya sana.
Lan ne? Bahsettin mi?
Suudi Arabistan kollarını açtı dedim ya Ronaldo ve sevgilisine.
Bu kollarını açmak değildir.
Sen dinlemiyorsun oğlum. Öyle
Bu
Allah Allah
adi şerefsiz bir
bir şey diyeceğim.
Allah, öyle mi dedi?
adamsın sen ya. Mesut Başkan bak, öncelikle bizi bu programa davet ettiğin için Allah senden binlerce kez razı olsun. Bu Keyto TV'nin ben hep isterim ki bu program onlarca
Estağfurullah, bu benim programım değil.
Sonsuza kadar.
sezon gitsin.
Sonsuza kadar.
İnşallah.
Onlarca sezon gitsin. Sadece şunu sormak istiyorum baba.
Taksak çok keyifli olur.
Şunu biliyor musun? Mbappe denilen kardeşimiz Messi'nin PSG'ye gelişinde ödül töreninde Amerika'ya kaçtı gitti. Bilerek ve kasti. Bunu biliyor musunuz?
Yo.
Bize Ronaldo'dan bahsediyorum.
Bu şu demek oluyor. Bu şu demek oluyor.
Şimdi bir dakika ben...
Patron bir zamanlar diyorduk ya Rain Man geliyor, dip dalgası. Meşhur dip dalgası lafı vardı, hatırlıyoruz. Mbappe bir dip dalgası. Messi bu ligde kalırsa da, Messi Suudi Arabistan'a giderse de, Ronaldo uçsun gitsin, Mbappe onu bırakmayacak. Size şimdi bak daha güzel bir şey söyleyeceğim. Olası bir ihtimal Ronaldo Suudi Arabistan Ligi'nde El Nasır'la birinciliğe gitti gidemedi vesaire falan filan derken El Nasır İngiltere'de başka hangi kulübün sahibi? Konuşma sıçarım ağzına. Hangi kulübün sahibi?
Crystal Palace.
Benim nikah ne o? Düğün sarayı mı? Crystal Palace ne?
Değil mi amına koyayım Chris? Öyle takım.
Hayır lan, Newcastle United.
Ya siktir git, yalan yalan söyleme.
Yalan mı Patron?
Lan hepsi Arap'tı.
Yalan diyor ya. Aşkım diyorum, yanlış anlama.
Hocam, hocam yapma.
Oo.
Sevdiğim bir dostumsun, o yüzden diyorum sana.
Hocam yapma hocam.
Yükseldiğim için değil.
Vay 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 vay.
Hocam biz şey miyiz hocam şimdi ya?
Newcastle'ın da sahibi olduğu için bu da şu demek oluyor. Olası bir ihtimal en azından Şampiyonlar Ligi'nde bir Ronaldo vs Messi bir kere daha izleyeceğiz baba. Buna gönülden inanıyor muyuz Mert Hocam? Kadir Hocam?
Newcastle sence gidecek mi Şampiyonlar Ligi'ne?
Ne bileyim ben.
E gidemez. Nasıl karşılaşacaklar PSG ile?
Niye? Bir dakika hemen soralım. Newcastle durumu iyi.
Ha iyi mi?
Ronaldo peki nasıl bir dansöz?
Siz bilmiyordun gö.
Bu nasıl bir inanmak yok ortada? Bir şeye inanıp bir yola koyamıyor.
Ya bu nasıl gol koyayım ya?
Bu nasıl?
Şimdi bak seni buraya moderatör diye oturtmuşlar. Senin de kanal sahibinin de şimdi beni konuşturtma. Dansöz değil, oryantal belly dancer diyeceksin. Dansöz senin gibileri değil, senin gibileri denir.
<laughs> Bana niye sekti? Ben bir şey mi dedim ama?
Tamam mı? Yok götümün üzerine oturamıyorum. Yok sıçmam geldi vesaire.
O neydi lan?
Ulan ne? Niye bel altı vurdun?
Ben krom muyum? Nasıl sektirdin buradan?
Bilmem ne bilmem ne.
İshal diye lan bağırsaklarımdan özür dile şu kameradan şimdi.
İsalis.
Senin bağırsaklarından özür dileyeceğim.
Bağırsaklarımdan özür dile.
Abubakar şu an nerede? El Nasır'da.
O da mı El Nasır'da? Bu ne abi?
Ha o da El Nasır. Talisca da El Nasır'da.
Oğlum sen niye her şeye şaşırıyorsun ya?
Ya bu El Nasır nasıl bir takım? İlk defa bu sene adını duydum hocam.
Sen niye her şeye şaşırıyorsun biliyor musun?
Niye?
Sen parayı çok seviyorsun. Birilerinin senden fazla para kazanması o kadar canını sıkıyor ki. Çünkü ister istemez 200 milyon euroyu görüyorsun, diyorsun ki kaç yüz milyon tane daha video atacağım ki 200 milyon euro para verecekler bana diyorsun.
Ya Ronaldo'nun 200 milyon euro. Sana bir şey sorabilir miyim? Senin içinde daima senin bir isim var. Neden bu kadar çığlık atıyorsun?
Edep ya. Orayı bipler misin Ertan ya?
Bugün çok sinirlisin harbiden. Ne bu
Asla
Ya neden
aversiyon?
asla sinirli değilim.
sükunetini ya? On mesela birden niye Kevin Hart gibi yükseliyor? Öyle iletişimi manyak mısın? Bir dur.
Sadece bak sen şöyle bir adam, iyi bir adamsın, delikanlı bir adamsın, adam gibi bir adamsın.
Adam gibi adamım. Adam gibi adam. Eyvallah.
Tolunay adam gibi adamdır.
Eyvallah.
Tolunay kral. Benim YouTube 300 bin.
Sen hangi takımlısın?
<laughs> Sallama Sinan hocamdan özür dile. Sallama Sinan.
Sinan hocamı çok seviyorum lan.
Sen hangi takımlısın?
Beşiktaşlıyım ben ya.
Beşiktaşlısın.
Bunu aldığın son yudumda anladın galiba.
Acaba ne diyecek diye. Fenerli miyim desem de beni öyle şey yapsa diye.
Şimdi ne yapacaksın?
Hayır abi bir Süper Lig'e giremiyoruz ya. <laughs> O yüzden.
Evet.
Gir ya gir.
Gir Süper Lig'e.
Gir.
Girelim mi biraz?
Gir.
Gir.
Süper Lig diyelim mi?
Gel, gel lan içeri.
Ha gir.
Yaşa Fenerbahçe.
Antalya Spor'un maçı.
Bitti.
Oo ne cimcime.
Sesime volume up, volume up.
İzledin mi Antalya Fener maçını? Antalya'nın golünü iptal ettiler. Füze attı. Ebesinden iptal ettiler o golü. Pasiften aktif.
Offside'ımsı gol mü?
Ha, o Galatasaray'ın golü offside'ımsı olan.
Abi bir şey diyeceğim. VAR kayıtları falan yayınlanıyor da. Ne oluyor abi ya VAR'da?
Yayınlanıyor ya.
Varda ne oluyor?
Gol atıyor hakem diyor. Hay koyayım. Gördünüz mü onu? Ben öyle bir şey geldi.
Öyle bir şey mi dedi?
Vallahi öyle bir şey çıktı karşıma, belki doğrudur bilmiyorum.
<laughs> Hay koyayım.
Hoca hay koyayım diyor hakem.
Bizim üzerimize düşmez de yani o söylettiriyor. Bizim üzerimize düşmez de yani abi ne olacak ya? Mesut da mesela dün bir anda Mesut'a dedim ki oğlum dedim moralin çok bozuk falan filan. Yani futbolla o kadar da alakası yok. Ne oldu dedim ya dedi işte Fenerbahçe vesaire. Oğlum dedim tamam Fenerbahçeliyiz de. Ya dedi hep dedi bu hakemlerden çekecek miyiz vesaire. Bu adam bunu soruyor baba ya. Kim baba en iyi hakem kim?
Çekiyoruz.
Abi demek ki o zaman Dünya Kupası'nda o varlarda marlarda neler oldu ya.
Hocam. Hiçbir şey olmadı.
Yok şikeli maç yoktu ki.
Neler oldu ya. Ulan abartsana amına koyayım tabii ki.
Gözlerimizin önünde milyar kişinin izlediği organizasyona ne bok atıyorsun lan? Bir tane Ronaldo'nuz elendi gitti diye yeter bu insanlara attığınız çamur be.
Bir sonraki Dünya Kupamız yani 4 yıl sonra bu videoyu çekeceğiz.
Kim öle kim kala amına koyayım. Kim öle kim kala derken seni
4 yıl sonra ben 40 yaşında olacağım. Ebeni sikeceğim. <laughs> Yeni bir Dünya Kupası'nda olacağız.
Evet.
Ve o Dünya Kupası Amerika'da olacak. Neler hissediyorsun Tolunay kardeşim?
Sen kesin bir şekilde gideceksin.
Tabii ki gideceğim yani.
Halil Söyletmez beni götürür mü oraya acaba?
Siktir et Halil. Ne Halil
Ama beni
Ali Söyletmez senin maksimum saç
söyletmezi, manyak mısın ya?
seyretmez.
ekimcisine.
Adam dün kanyon galasına gelirken 100 lira cep bank istedi ama.
Yeni.
Nereye götürüyor seni ya?
Haydi.
Ali Söyletmez'in yeni saçları gördün mü? Çim adama dönmüş lan baya. Baya çıkıyor herifin saçları yani.
Ama onlar dökülüyor sonra. Kalıcı değil onlar ya.
Ne istiyorsun ya?
En iyisi protez.
Ne istiyorsun yani?
Fırat Sobutay tarzı protez takacaksın.
Of şahane.
Taktım bitti hocam.
Onun için protez mi?
Protez.
Sen gerçek mi sanıyordun bu yaşına kadar?
Birinin saçının protez olduğunu herhangi bir yayında söylemek, protez saçlı birinin sana hukuki yaptırımda bulunmasına sebep olabilir mi?
O ahenkle dans edeceğim.
Olmaz herhalde ya.
Ulan herhalde hukuk mu olur?
Dedikodu yapmıyoruz ki ama.
Protez saçlı insan çok inançlı değilse bunun gerçek bir saç olduğuna dair insanları inandırmak için bir problem olmaz herhalde. Manyak olması lazım.
O zaman madem sıfır futbolun ikincisini çektik, ikinci bir iddiaya giriyoruz. Hazırsan, hazırsan.
<laughs> Bir saniye. Bir saniye.
Abi beni sikerler ama ben bu iddiaya giremem.
Erhan Dayı'nın sahte bir çift.
Patron bu iddiaya giremem.
İlkini verdim mi yavşak konuş.
Ya ooo hoca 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 ağzını bozma.
İlkini de abi bak.
RTÜK
Hocam özür dilerim.
Ama
Hocam özür dilerim.
anamızı sikti, 600
Özür dilerim.
terbiyesizlik yapıyorsun. Ulan
milyon lira ceza ödedik.
Özür dilerim.
tam kutuya da Arjantin kutusunu alacaktım. Sana formanı verecektim. Sen başını alacaksın şimdi yani.
Özür dilerim. Tamam verme.
Sana güzel formanı sipariş ettim. Güzel vallahi billahi.
Ya.
Harbi böyle kullanılmış Maradona firması.
Ettim mi etmedim mi? Delikanlı ol.
Kadir Hoca'nın PlayStation'ı gümrükte hala. PlayStation 4'te söz vermiştik ona hala gümrük. Oğlum pandemi var işte arada ne şey bekliyoruz yani.
Pakistan mı? Bak senin de kayıyor sürekli.
Kral ben derim ki bu videonun ikincisini çekiyorsak madem artık yani futbolun artık sonuna gel.
Bak nasıl ya? Futbol bitti mi?
Bayağı bir yani, tabii yani.
Daha iki ne bileyim.
Genel olarak yani.
Manyak mısın ya?
Hayır bu üçlü futbolla ilgili konuşabileceği her şeyi konuştu.
Lan.
Bu bir ikincisi. Eğer madem sıfır futbol 2'yi çekiyorsak büyük bir iddia.
Guiza.
Tamam.
Süper Lig'in şampiyonu kim olacak?
Galatasaray.
Nasıl Beşiktaşlısın sen aga?
Ya 10 puan fark ettik, ne yapayım?
Sen nasıl Beşiktaşlısın?
Daha ne yapayım?
Kalk bir bakayım nasıl Beşiktaşlısın?
Weghorst'ta götüme mi bakacağım? Weghorst gitti. Abubakar'ı izlememişsin, konuşamıyoruz. İzledin mi Abubakar'ı?
İzledin mi? Adam sana editlerini izle dedi.
Benim story izledin mi?
Oğlum garip garip sorular atıyorsun bana ya.
<laughs> İzle.
Abu Bakır'ın ben tanıtım manıtım değil ki oğlum o. Hayır.
Abubakar gelirse yok yine olamayız ya.
Süper Lig tahminlerinizi alalım Berke. Fenerbahçe, Sertan, Dardanel, Mert Hoca, Kadir Hoca, Meho, Patron.
Trabzon 5-7 iki günü ben hayatta Trabzon demezdim mesela 5-7'ler daha.
Dur şimdi senin ne diyeceğine bağlı cevap değiştireceğim.
Yeni 5-7'ler ha. Yeni 5-7'ler ha. 2 gün olmadı.
Kim?
Trabzon yeni 5-7.
Afkurma.
İyisin. Bilal Hanzi. İyisin.
Alo,
Yeter daha.
<laughs> İyisin.
alo.
Evet.
Tahmin.
Ya Galatasaray dedik ya daha kaç kere.
<laughs>
<laughs> Ya ne? Ama bak bir şey diyeceğim. Bak burada gülüyorum ediyorum, eve gidip ağlıyorum lan ben.
Lan defol dedin. Lan defol dedin amına koyayım dedin.
Eve gidip ağlıyorum lan.
Tartışmaya o kadar hızlı adapte oluyor. Tık diye buradan atıyor bak.
Sen kral.
Sen söyle, ben sonra söyleyeceğim.
Benim belli.
Nedir?
Ne El Nasır amına koyayım. Benim vallahi belli.
<laughs> Ne?
Fenerbahçe.
Bak şimdi baba, o zaman Fenerbahçe'nin asla şansı yok. Çünkü senin desteklediğin birinin, bir kuruluşun, takımın, bir şahısın bir işte başarılı olma gibi bir şansı yok. Fenerbahçe'yi desteklemeye başladın, anamız ağladı. Ronaldo 30 yılın Ronaldo'su. Adam yoluna akıyor. Yılda
35 36 yılın Ronaldo'su amına koyayım.
Yoluna akıyor ne lan anasını satayım.
<laughs> 36 yaşında mı? 36 yıldır hayvani bir hayat,
37 yaşında.
37 yaşında.
kariyer, sevenler, sevilenler. Bu sene adamın kariyerini Herif Arabistan'da top koştu.
Ya bir şey
Seninle bağlantısı var mı bu olayın?
Sevme.
diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Sal Fener'den vazgeç.
Ve Tolunay biraz bizden bahsedelim. Tolunay, biz bu YouTube evrenine girdiğimizden beri ismini zikrettiğimiz
1.74'üm yalnızca.
Senin boyun daha uzun.
birçok insan, Allah ikinizi de kahretsin bu arada.
Pardon hocam.
İsmini zikrettiğimiz birçok insan bu dünyadan göçtü gitti.
Kruvaze.
Kim mesela?
İsim vermeyelim.
Pop Smoke.
İsim vermek
Söylemişsiniz ölmüş adamlar. Niye söylemiyorsun?
Pop Smoke.
en verebileceğimiz isim bu arada Pop Smoke yani. Fenerbahçe Galatasaray maçının olduğu gün şöyle DM'ler aldım. Üzüldüm açıkçası. Bu DM'leri Ali abi Allah Muhammed aşkına inandığın ne varsa yoksa onun aşkına futbolu sal. Ronaldo'cu oldun son bir yılda adamın hayatı. Fenerbahçe yıllar sonra bu kadar iyiydi. Başladın desteklemeye, şampiyonluk gidecek. Sal Allah aşkına demiş. Bu bir. İkincisi. Senin yüzünden abi bak Allah çarpsın. Hala abi diyorum şampiyonluk giderse en büyük haterın olacağım abi. Lütfen sal. En azından Fenerbahçe tweet'i falan atma. Şampiyonluğa kadar salakta kal sonra paylaşırsın. Yalvarırım. Bir tane daha okuyacağım. Ya totemin ikiyi de yedik yeter artık. Bunlar hep anlık geliyor bana. Hala story atıyorsun. Bir kişiye söylemiyor mu senin bu cenabetliğini? Neyse artık yapacak bir şey yok. Ronaldo'nun anası sıra Fenerbahçe'de. Kırmızı da yedik. Her şey senin yüzünden abi. 40 yaşından sonra senin neyine futbol koyayım yazmış.
Haksız mı?
Bence %100 doğru.
Bir tane haksız cümle
Şimdi
Ben hayatta inanmam totemlere ama doğru.
yok şu mesajda.
pekala. Madem bu böyle bir şey var evrende. Kardeş sen sinemacısın, inanırsın böyle hikayelere.
Survivor 2023'ün şampiyonu kim olur?
Oğlum bir dur şunu bir kapatalım lan Survivor'ı sonra.
Halil İbrahim Göker.
Daha başlamayan şey için ligin yarısında şampiyon kim olacak diyorum. Başlamamış Survivor şampiyonu soruyor ya.
Yine bak başladı içerideki.
Eleanor da olabilir bu arada. Hemen s**tir et.
Ah. <laughs> Tik tak toe belanız olacağım ama.
Halil İbrahim Göker.
Diyorum ki güzel olacak ha Survivor.
Elanur belamız olur mu? Onu sorayım o zaman.
Survivor güzel olacak ha.
Anlat hadi şunu be.
İzleyecek mi?
Ne yapayım? Ne izlemeyeyim? Ne yapacağım yani?
Senin yaştan dolayı hep ha, biliyor musun?
Allah seni kahretsin bir dur.
Siktir git.
Rende 1890, Rende 1890, Rende
Ben şu an arkadaşım
<laughs> Bir SMS'im var
1890.
ben de şu an benim de bir SMS'im var, birazdan göndereceğim size.
göndereyim.
Bir bekleyin sadece.
Sakın öyle konuşma, şey yaparım.
Bir bekle. Ben de diyorum ki arkadaşlar koca dünyada eğer ki birinin şampiyonluğu, birinin başarısızlığı, birinin transferi, birinin hayati bir kaybı eğer ki benden sorulacaksa evet en suçlusu benim.
<laughs> Yes.
Dur ulan dur!
Tamam bağla bir yere.
Şu duruş için 2 sene çalıştım. Bu ne kadar zor bir şey biliyor musun?
Memo uçların gözüküyor olabilir ama.
10 yıllık spor yorumcusu duruş koyayım bu baksana.
Memo uçların gözüküyor olabilir.
Hay s**eyim belan gel hem de insan anasını satayım ya.
Hadi hadi.
Kalkmayayım o kadar gözüküyor mu Kadir Hoca ya?
Abi devam etmen lazım yoksa bitmeyecek.
Dur lan. Gittikçe de gidiyor ha.
Sana bir şey diyeyim mi? 120 derece daha dönersen direkt Beyaz TV'ye. Hemen Beyaz TV.
Hakkımı kullanmak bir dakika bağlayacağım lan, ne acelem var bir dur.
Ya hadi bağla bir yere koyayım ya. Allah Allah. Konuşmanı bekliyoruz bir saattir ya.
Bir dur be.
Allah Allah.
Sevgili Ertan, bizi yıllardır tanırsın edersin. Patron şimdi zevkle bunu izlediği için çok fazla kafasını yormak istemiyorum.
Patron yatıyor orada, ne zevkle izliyor.
Bak yatıyor ne demek ya?
Ulan adam uzanmış.
Yatıyor, uzanıyor denir baba. Yatıyor ne demek ya? Uzanıyor diyeceksin.
Erotik mi oldu biraz?
Edep lan azıcık.
Erotik oldu, özür dilerim.
Edep lan terbiyesiz,
Özür dilerim.
Sevgili Ertan.
terbiyesiz tavuk.
Erotik oldu, özür dilerim.
O horoz taklidi falan yapıyor. Allah seni kahretsin.
Tavuktu. Terbiyesiz tavuk. Çık stüdyodan.
Horozla tavuk arasındaki fark ne?
Horospu.
Horozla tavuk arasındaki...
<laughs>
İyisiniz, iyisiniz, iyisiniz.
İyisin, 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 iyisin. Koyarım ben de.
Bak, Abu Bakar.
Koyarım de.
Hadi artık ama.
Bir dakika dur.
My face.
Durun bir dakika ya. Peki ben ne yapayım? Madem benden biliniyor Ronaldo'nun gidişatı.
Memlekete dön bir şey yap.
Abi ben bir kere canı gönülden bir Fenerbahçeliyim. Ligdeki her takıma başarılar dilerim. Ama tabii ki gönlüm kalbimden geçen.
Yine yalıyorsun. Yalama, yalama.
Ya sen yalama görmemişsin.
Ya Fener harcı herkesin amına diye girmen gerekiyor yani.
Ulan
<laughs> Bak.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Bu kadar.
öyle mi gireceğim?
Yalamayacaksın. Öyle gireceksin.
Ben baştan demişim zaten.
Ya yine.
Ligdeki her takıma, her kardeşime başarılar dilerim.
Hocam biraz net olmakta fayda var.
Ya Ama şak şakçı <laughs> şak şakçı pezevenk seni.
Git. Sen öyle mi giriyorsun? Sen ne düşünüyorsun Tolu?
Anlat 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 hadi anlat.
Sen ne düşünüyorsun Tolu?
<laughs> Ne düşünüyorsun ya?
Lan dur! 35 yaşındasın. Şakşakçı pezevenk diyor sana.
Ya ne diyeyim ki abi, ben bak şimdi ben arkada elimi tutma vallahi.
Tamam tamam.
Bak sıfır ahlak. Sikmişim sıfır futbolu, sıfır
Sadece
Burada olan burada kalır.
ahlak.
Aramız bozulmasın.
sen şu an İstanbul'dasın. Orada Vegas.
Aramız bozuk, kanımız değil.
Onu akşam ıslak sopayla döveceğim. Onu bilmiyor. Onu rezidansın kapısında böyle götüne vura vura sokacağım. Şimdi sakin sakin bekliyorum.
Nusret tarzı böyle yağlayarak.
Ben <laughs> kupayı almaca var amına.
Hadi Nusret'i de eleştir Dünya Kupası'nda niye
Ya
Hadi sen eleştirsene ya.
bunu yaptı vesaire diye.
rezalet amına koyayım ya.
Popüler kültürün ki olmuşum be.
Ben popüler kültürün köpeğiyim lan. Ne oldu?
Uşağısın lan, uşağısın amına koyayım ya.
Ne oldu?
Sen Nusret'i de tebrik edersin şimdi. İlk kupayı kaldıran Türk diye tebrik
Abi Nusret
Ya eder tabii ya,
edersin. Eder.
abi Nusret.
hayatını, ömrünü.
Şak şakçı pezevenk.
Ulan siz adisiniz.
Yeter akıl hocalarım batsın be. Hadi hepiniz Suudi Arabistan'a. Taal yala hadi.
Sizin galiba jenerasyon gereği belanızı s**em bu arada. Bir sakin sakin.
Bir sen bir Okan Bayülgen yatır içimizi rahatlayın.
Lan Okan Bölgen'le ne alıp veremediğin var senin?
Yeter ama al elini de tek team match gibi. Okan var mısın? Varım. Şimdi ben Z'yi.
Okan Bölgen'le ne alıp veremediğin var senin?
Ne olacak ya değil mi yavrum?
Okan Bölgen'in en çok sevdiğin özelliği hangisi?
Zaga.
<laughs> Geç konuyu.
Çatonklaması, zagalamaç yapması.
Hatırlamıyor musun onu? Biz onlarla büyüdük işte.
Zafer Algöz bir insanla kavga ediyorsa bir sebebi vardır babacığım. 2 kere 2 4.
Abi çok enteresan bir şey var. Bak yine ulan geldim ha ben. İyi bu ergonomik dizayna alıştım.
Ver açıyı verdim.
Baba Tolga ile Aybüke'ye ne diyorsun? Bence sahte bir şey.
Tolga ile Aybüke kim lan? Kısmetse olur da favorin kim?
Linçlerler seni götünden. Ha?
Oo!
Bizim de arkamızda milyonlar var lan.
Yaparlar, ben değil. Ben değil amına koyayım.
Kim kim diyor.
Siktir et var ya.
Aa, bunu demeyi o kadar özlemişim ki hep bunu TikTok'ta diyorlar ya oradan böyle. Bizim de arkamızda milyonlar var. Kim kimi falan.
Ben artık TikTok'a giremiyorum ya. Yeter, 10 tane TikTok'tan
Çok demek istemiştim.
Çukur sahnesi gibi oldu. Çukurda arkadan çöp kovasından çıkıyor ya.
7'si kısmetse olur.
Sen o çukurun o son sahnesinde bu ne böyle millete ne şirk koşmuşsundur sen ya.
Sen evde hayranlıkla izleme, okula gidip arkadaşlarını kulaklıkla dövmediysen piçim.
İzlemedim. Ama içeride güzeldi. İçeride dizisini izledim.
Şunu söyleyeceğim. Diziye git Murat Soner'in kanalına konuş.
Filme gitmeden önce 5. kez Harry Potter'la buluştu.
Aa evet lan doğru. Harry Potter'la buluştu derken yani Daniel Radcliffe'le ne kadar yan yana geldi?
Tiyatro sahnesinde görmüş bu sefer ama daha önce çok el sıkmışlığı bile var.
Abi tiyatro yani. Broadway'in kapısına git zaten, dokunmadan konuş.
Ya Daniel... Oo.
Broadway'in kapısına git zaten, herkes orada ya.
Wow.
Broadway
Mevzu ne?
Ne yapsın?
araba olan mı Broadway?
Ne yapsın? Daniel Radcliffe'le Wingardium Leviosa mı yapsınlar birbirlerini?
Size Tolunay Ören'i iki cümleyle açıklıyorum. İyi dinleyin. Buraya ilk geldiğinde daha böyle bızlık bir şeydi yani.
Ya s**tir lan daha iyi.
<laughs> Ya oğlum inanılmaz savuşturuyor, delireceğim amına.
<laughs> Bak. Ne haber Tolunay, ne yapıyorsun dedim. İyi seni yapıyorum dedi.
<laughs> Tamam, gayet bence geçerli.
Az önce ben Mesut Can Tomay'ın bilgi birikimine çok güvenirim. Hakikatli bir çocuktur yani. Kudretlidir.
Şimdi seni şak şak diyor.
Az önce Daniel Radcliffe'le ilgili çok güzel bir anekdotta bulundu.
<laughs>
Dedi ki filme gitmeden önce ekibi ya da oradaki arkadaşımız, Teşvikiye'de bizi görüp bir türlü selam vermeye yanaşmayan arkadaşımız
Kendisi şahsı şah. Merhaba kanalın değerli izleyicileri.
dedi ki Broadway tiyatro oyunu çıkışı vesaire dedi. Kayıtlarda var. Renault Broadway mi dedin sen az önce?
Araba olan mı?
Tamam mı?
Tamam.
Broadway'in kapısına git zaten, herkes orada ya.
Broadway
Mevzu ne?
Ne yapsın?
araba olan mı Broadway?
Ne yapsın? Daniel Radcliffe'le...
Sıfır Futbol 2 burada bitmiştir.
Tek bir yanlışım var mı?
Senin g***ne koyayım ben.
Broadway ile futbolun ne alakası
Hoca, hoca, hoca,
Sen bak,
var?
hoca.
Bak
sen adi bir adamsın.
Hoca, hoca,
bak götüne koyun falan
Dinlemiyorsun. Bana
hoca.
özürle.
şakşakçı pezevenk dedin.
Kofti, kofti.
Götümden özürle.
Ağzından bir cümle çıkmadı.
Götümden özürle.
Sonuna kadar Ronaldo, sonuna kadar Fenerbahçe.
Oh, esas çay, kofti.
Kapat programı.
Şak şakçı pezevenk.
Kapat.
Şu o kadar üzücü bir resim ki.
Fotoğrafa bak amına koyayım.
Ronaldo 2 seneye böyle kaçak filmlerin arasına çıkıp bahse gel, Gel falan diyecek bir hale gelmiş. Yazık günah, ben çok üzülüyorum.
Ya siktir git ya.
Bana basmaz mısın falan diyecek amına koyayım.
<laughs>
Sen terbiyesizsin, ahlaksızsın ya.
<laughs> Lan var ya öyle bir <laughs> diyor ya bana bas diyor.
Bana basmaz mısın mı?
O da diyor bana bas diyor.
Bana basar mısın yoksa 15 orana basarsın mı?
<laughs> Ronaldo çıkıyor oradan.
Gayet güzel. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bana bas diyor.
Eyvah. Üçüncü kapanış yeter daha, gelin.
Tamam lan, kaç tane daha kapatacağız ya?
Doğru. Bir anda bitiyor mu? Ne oldu?
Bitti daha.
Tabii canım, kapanış aldık ya. Sen goy goy yaparken aldık ya kapanışı.
Keşke seni yaparken alsaydık.
Oho!
Koy
Aa, o
Alo
koy burayı da koy.
kayıtta mıydı o?
dibalak.
Burayı da koy. Burayı da koy.
Pekala.
İyisin, iyi başladık.
Tamam, ben de bunun üzerine başka bir şey kaydedeceğim. Sen akıt akıt oradan.
Hadi koy ben. Tamam ben de sana atacağım.
Akıt.
WhatsApp'tan atacağım sana kaliteyi skip.
Bir tane daha mı çeksek hiç kesmeden? Ne bilmem o abi.
Bir dahaki maçlar oynanmış gibi. Ligdeki maçlara bakalım. Beşiktaş nasıl koydu? <laughs>
<laughs> Sırada ne maç var? Mesela böyle Sivas, Antep maçı falan var mı? Olmamış maçı konuşalım.
Ben az önce ne dedim koyayım? Bir dahaki maçları konuşalım, sallayayım dedim götümden. Yavşak, şak şak şak.
Sen var ya.
Az önce ne dedin? Oğlum çok adi bir adamsın sen ya. Tamam okey, her şeye rağmen seviyoruz ama sen adi bir adamsın ya.
Ahlak senin üstünde durmuyor. Eyvallah bu arada. Teşekkür ederim geldiğiniz
Eyvallah.
Makaramızı yapıyoruz.
için. Çok sağ olun
Çok,
Sonuna geldiğin için çok sağ ol
hocam.
çok güzeldi,
kardeşim.
Kağıtları
Allah razı olsun.
çok iyi.
sok tık tık.
Çağırdığın için çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bir dahakine gelmem.
Ne demek? Ne demek? Bir dahakine çağırın. Hadi abi.